Merhabalar, Medsway Liderlik Kampı'nda Hasan Bey ile beraberiz. Hasan Bey, hoş geldiniz. Nasıl gidiyor?
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum öncelikle. Ben Hasan Karcı. Öncelikle kendimi tanıtayım. Aslen Afyonkarahisarlıyım. Çayırova, Kocaeli'de ikamet ediyorum. Emekli askerim. Medsway ürünleriyle kısa bir zaman oldu tanışalı. Ancak muhteşem sonuçları gördükten sonra sağlık anlamında da güzel sonuçlar aldık. Bir de bu firmanın muhteşem bir kazanç planı var. Çok güzel kazançlar elde ediliyor. Ürünlerle ilgili benim eşim 25 yılın biraz üzerinde yüksek tansiyon hastası idi. 10 yıldan fazladır şeker rahatsızlığı vardı. Yıllardır ilaç kullanmaktan işte iç organlarından bazılarında deformasyonlar başladı. Derken ne yapalım ne edelim diye sağlık bantıyla tanıştık. Sağlık bantıyla tanıştıktan sonra bunu uzun süre düzenli şekilde kullandık. 4 ay gibi bir zaman sonra şeker hastalığı, 8 ay sonra da yüksek tansiyon tamamen normal değerlere düştü. Şu an sadece sağlık bantını 3 günde bir kullanmak suretiyle tek olarak hayatına sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Bu işin vizyonu çok güzel. İnsanlara hayatlarına dokunuyoruz, sağlık kazandırıyoruz. Manevi boyutu şöyle, çok dualar alıyoruz. Güzel bir sektör. Yönetim Kurulu Başkanımız Bedirhan Bey'e bu ürünleri ülkemize getirerek insanların hizmetine sunduğundan dolayı çok teşekkür ediyorum.
İnsanlar bu işten nasıl para kazanıyor?
Hocam muhteşem bir kazanç planı var dedik. İçeriği, detayları ne kadar çok olsa da emin olun işe kendinizi verdikten sonra işten kendinizi alamıyorsunuz bir daha. Daha çok insanın hayatına dokunarak daha çok kazanmak istiyorsunuz ve sistem kendi kendine kazandırıyor.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler.